Kur'an-ı Hakîm'in açıklamalı meali. Fatiha Suresi. Mekke'de Risaletin başlangıcında nazil olmuş olup yedi ayettir.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
الحمد لله رب العالمين.
Bütün hamdler, övgüler alemlerin Rabbi Allah'adır.
الرحمن الرحيم.
O Rahmandır, Rahim'dir.
مالك يوم الدين.
Din gününün, hesap gününün tek hakimidir.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Haydi öyleyse deyiniz, yalnız sana ibadet eder, yalnız senden medet umarız.
اهدنا الصراط المستقيم.
Bizi doğru yola, sana doğru varan yola ilet.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Nimet ve lütfuna nail ettiklerinin yoluna ilet. Gazaba uğrayanların ve sapkınlarınkine değil. Amin.